Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Abimle birlikte. Ya da kamerayı kapatayım. Öyle oynayayım. Oyun hata verdi. Arkadaşlar bir dakika yapıp geliyorum. Arkadaşlar az önce bir talihsiz bir an oldu. Elektrikler gitti. Devam ediyoruz videoya. Bu benim kadrom. Bu da abimin yani kuzenimin kadrosu. Yani rakibin. <coughs> Şöyle göstereyim. Ben de öyle göstereyim kadromu. Hazır verdik. O da hazır verdi. <coughs> Haydi maça başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Yenebilir de çok güzel oynuyor arkadaşlar. Burada benim Fenerbahçe kuzenim yani abim. Zamanı başlatacağım. Oyun kasabilir. Oyun atabilir arkadaşlar. Griezmann. Osimhen. Şimdi Osimhen. Osimhen çekti. Osimhen. Oyun hiç vuramadım çok. Wellington Sando. Boy. Messi. Arkadaşlar buraya gidiyoruz. Messi. Aha. Messi. Geri oynadı. Yetiş. Aha Pellegrini ama almadı. Marcos Asensio. Alonso. Hayır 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 arkadaşlar. Gidebiliriz. Griezmann. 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 Of. Helalsin kale. Osimhen. Osimhen. Ne yapıyorsun oğlum? Geliyor. Kapatın, kapatın, kapatın. <coughs> Vuramadı. Wellington çok iyisin be Sacha Boey. Adamın içinden geçtiler hocam. Griezmann. Doku, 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 koş, Doku, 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 çek be.
Aha, çok büyük hata yaptı. Messi. <clears throat> Lionel Messi. Golü bulduk arkadaşlar. Daha 10. 9. dakikada. 10 da diyebiliriz. Kaleciyi değiştirecek. İzleyin arkadaşlar. Kalecisi Livakovic, Alisson Becker koyacak. İzleyin. Sinirden. Bak şimdi iyi. Bak. Kenara bakın. Bak, Livakovic çıktı, Alisson girdi. Ya ben biliyorum bu çocuğu. Griezmann da çıkarttı, Cengiz girdi. Ben de Griezmann'da. Sacha Boey. Messi. Of. Taç bizim. Sasha. Sasha. Wellington. Arkadaşlar. Sacha Boey. Griezmann. Aha. Messi. Geçit vermediler. Wellington. Miyazaki şutları iyi olduğu için koydum. Kornerden ona gelirse Yusuf abimin kalecisi iyiyse tutar ama kötüyse kalesini alır. Mesela Livakovic kaledeyken ona mükemmel enfes bir voley çekmişti ve gol yemişti. Şimdi Laporte, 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 önü boş, Laporte, Laporte, Aymeric Laporte. Hocam, foul yok mu ya? Laporte, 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 Laporte'ye karşı konuşamadım. Messi. Orta. Pellegrini vurdurtmadılar. Bak. Geçit verirse çekecektim şut. Marcos Alonso. Girmedi ya. Hayır, oyun bug'a girdi. Al işte. <clears throat> Sesim de gitti. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya. Ben oynamıyorum şu an arkadaşlar. Heh, şimdi geldi. <clears throat> Hayır, çok büyük bir hata. Kluivert. Kluivert. Puah, çok kötü şut. Adamsın Kluivert. Ama başka bir Kluivert. Efsane olan değil.
Oyuncu değişikliği yapa yapa bıkmadım mı be? Hadi biz de onu açıyor koyalım. Trabzonlular ve Beşiktaşlılar kızmasın. Dört büyüklerden de oyuncu var ha. Sacha Boey, Miyazaç, Milot Rashica, o da bir de onu açıyor. Doku'yu koydu. Anthony, Bizo, onu açıyor. Geçmedi. Pellegrini. Doku. Marcos Alonso çok güzel geçti aradan ama Otamendi. Arkadaşlar ya böyle bitse rahatım bu arada. Böyle bitse daha iyi ama onu aç. Hocam penaltı yok mu? Doku o zaman Doku. Hocam ya orada faul verdi ya. Penaltı hocam penaltı. Şu an rahatız arkadaşlar. İki atalım daha çok rahatlayalım. Onu açıyor. Milot Rashica'ya doğru. Milot. Ne yapıyorsun? Sacha Boey. Tuttun. Aa, Doku. Allah. Ne yapıyorsunuz ya? Gol dersek adam açılıyor. Bak. Abim yani gol attığında rakip gol attığında benim abim oluyor. Kuzenim. Gol attığında bana 4 tane atıyor. Ben ona sonra gıcık oluyorum. Telefona vuruyorum. Bak şimdi gol yediğimizde izleyin. Gol atmaya başlıyor. Niye? Niye oluyorsa? Sacha. Uy! Gol demeyelim. Oyun ölsün kale. Milot. Sacha sen de o Sacha. İnşallah gol yemeden bitiririz bu maçı. Onu açıyor. Aha onu ha. Çuu! Abi ya. Olacak olacak hissediyorum olacak gol olacak. Ama onlar atmazsa tabii. Hayır hayır o helal olsun Wellington. Wellington Pendik'e gitti. Beşiktaş'ta kalsa daha iyiydi. Aha Miyazaki çok güzel gördü.
Hoca. Aha onu açıyor. Onu açıyor gidiyor. Onu açıyor. Onu açıyor. Onu açıyor. Onu açıyor. Yapma. Uf, ne güzel gidiyorduk ya. Hayır bak yedik işte. Wellington nereye kayıyorsun? Nereye? Geri oynadı. Bravo Wellington. Lafımı geri alıyorum. Doku. Bellingham. Orada Cengiz çok kötü kafa. Çok zayıf kafa. Milot. Milot. Ne yapıyorsun Milot? Senin de kafan çok zayıf. Gerçekte. Oh oh oh. Gerçekte Cengiz Ünder'in kafası iyi de. Milot Rashica'nınkini bilmiyorum. Çok iyi. Bu taktiği bayağıdır kullanmıyorum diyeceğim de. Bu taktiği ben PES 2021'de de biliyordum. Kendim yaptım bu taktiği. PES 2021'de yaptım bu taktiği. Bayağıdır yapmıyorum. Aha bu çok iyi.
There will be 1 minute added time.
Doku, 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 doku. Geçtin doku. Orta. Griezmann! <laughs> Ya of ya. Nasıl oluyor ya? Şu an 1-0 öndeyim. Böyle bitsin bizim olsun. Maç. Alex Telles gir.
Reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Otoya gir. Böyle kalsın ya şimdilik. Otavio senden gol bekliyorum koçum.
Substitution for Fenerbahce. Number 23. Coming on the field is number 39. Substitution in progress.
Doku. Alex Telles. Doku. Çektin topu. Alex Telles. Alex Telles. Onuachu. Konya attığın gibi vursaydın ya onu aç. Bingham. Tel. Doku. Helalsin Sacha Boey.
Grizu. Grizu. Ajax bravo. Hayır hayır yemeyelim o. Onu açıyor. Arkadaşlar gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz, bir daha demeyeceğim. Bunun defansı ağaç gibi maşallah. Hareket eden ağaç. Hayır olmaz o. Yeter ama ya. <clears throat> Sesim gitti. Heh, geldi. AXTS. AXTS. Ay dokuymuş pardon. AXTS'e daldık biz de. Milot Rashica vur artık, vur vur. Aha Sacha Boey. Sacha Boey. Milot. Milot geç artık be. Geçsin o. AXTS. Doku. Doku. Çok güzel gönderdi Griezmann ama geçmedi. Şut gibi oldu. Miyazayic. Doku. Sacha Boey oraya boş bıraktı. Gol gelebilir. Bellingham. Gol yedik. Bak şimdi biraz daha bu golleri yağdıracak. Yağmur gibi yağdıracak. Şu an çıldırıyordur arkadaşlar. Şu an çıldırıyordur. Ama ben Otavia'ya vermiyorum ki ya. Direkt. Oy bak. Dedim yağmur gibi atak ya da gol yiyeceğiz dedim.
The attendance for this match was 70,987.
Kaleci mi Allah'tan. Yakında birazcık iyi de. Uzaktan çok iyi. Bak şimdi doğru yere attı. Grizu. Onu açıyor. Abi geçit vermiyor ki ya. Ya bravo. Adamsın Bellingham. <laughs> Adamsın Messi. Hey. Topu bırakıyorlar Allah'ım ya. Doku. Milot Rashica. At artık at.
Abi ya. Yine gelmedi ama gelecek. Gol gelecek. Sakin olun. Miyazaki. Doku. Onu açıyor. Onu açıyor. Geç be. Wellington. Milot. Onu açıyor. Abi bu kim ya? Delight. Sal artık Delight. Ya Delight. Sasha. Delight'tan bıktım ya. Sabahtan beri şutlarımı engelliyor. Aha bir hata. Sasha Boy. Sasha Boy. Sasha Boy. Sasha Boy. İlk golünü attı. Arkadaşlar devam ettik. Bravo Julio Gonzalez. Doku hadi sen de o.
Sabah sabah işi gücü telefon o.
Onu açıyor. Onu açıyor. Arkadaşlar gole gidiyoruz diyeceğim. Bak aynısını dedim yine kaçırdık. Sasha Boy'a al. Sasha Boy arkadaşlar. Gol. İyi. Aa, offside yes arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı bir de videoya like atmayı unutmayın.
Messi.
Gol Gonzalez.
Coming on to replace him is number 4.
Çok iyi. Çok iyi. Hızlı git verseydi var ya çok iyi olurdu. Bakı. Çek topu koçum. Doku. Mio. Ya bıraksa var ya bu. Wellington koş. Wellington. Wellington. Sasha Boy'a bak nasıl koşuyor. Oh be çok kötü orada. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz diyecektim. Hayır. Ne yapıyorsunuz? Gol, gol yedik arkadaşlar. Oh be. Kaleci her yere atlıyor. Rashica. Rashica. Verdi Grizo. Rashica koş.
Vitoria. Onu hocam. Adamı arada kaynattınız lo. Ne istiyorsun lan? Oha. Gol yedik. Hadi kale. Haydi kale. Ha, kaçırdı. Boş kaleye kaçırdı. Boş kaleye kaçırdı. Şimdi onu oyundan çıkartabilir herhalde. Çıkartmadı. Raport ne yapıyor? Julio Gonzalez, Ajax. Alex Telles defansta. Çalım denedim Yazaic. Abi geçme. Aha Sacha Boey. Sacha Boey, Milot. Milot. Onu açıya doğru. Griezmann'ın pasında geçmedi. Arkadaşlar yenmemiz lazım. Tez. Yılın golünü mü getiriyor? Hayır, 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 hayır. Kaleci, kaleci. Yedik ya. Morali bozmayacağız. Bir tane daha atacağız. Ya bak. Taktiği anlamış artık yemiyor. Al işte. Bunu da yedik. Ben dedim aga ya. O bir gol attım o yağdırır yağmur gibi golleri. Ben bunu biliyorum.
The goal scorer for Fenerbahce after 87 minutes.
Hadi beyler atacağız ya. Hocam ama folleri görsen yeneceğiz. Folleri görmüyorsun. Al işte. Vallahi abi ya. Atacağız. Ne yapacağız? İki tane atacağız. Son dakikalar olmayabilir ama atmaya çalışacağız. Ama hep
4 added minutes has been indicated.
olsun, gol olsun artık. Gol olsun artık. Haydi beyler haydi döneceğiz döneceğiz.
Sacha Boey. Ya. Aha. Haydi. Çek topu. Çizgiden çıkart. Otovia. Otovia ne yapıyorsun Otovia ya? Otovia ya ne yapıyorsun ya? Otovia bari zıpla şuna. Arkadaşlar sizin için bir de tam şey yapayım. Kutu açayım öyle bitirelim. Arkadaşlar bir daha çekeceğim. Bu videodan sonra bir daha çekmemi istiyorsanız yani çekerim belki. Alalım.
Kahvaltı yapacak mısın?
Yine böyle bitirelim.
Eyüp sen?
Yerim.
Sucuklu tost yapıyorum.
Tamam. Açtık kutuyu arkadaşlar. Kim bu 6 numara? Zakaria. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.